Bu yani gel bak kafan bir şey düşer benden değil. Ne içsen ağabey?
Sağ ol.
Maşallah maşallah bereketli ola.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol canım, Allah razı olsun.
Bugün Ramazan'ın altıncı günü neler söylemek istersin ağabey?
Evet. Vallahi ümmet Muhammed'e hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Peki ağabey iftarı açtın.
Evet.
En çok yaptığın şey ne böyle? En severek yaptığın şey?
En sever şey teravih namazını kılmak.
Teravih namazımı kılmak.
Evet.
Çay içmek.
Çayı pek sevmiyorum başkan.
Çay sevmişsen.
Evet.
Sigara da kullanmışsan.
O da yok.
Oh Allah'ıma şükürler olsun.
Evet başkan.
O zaman hem yiyilen hem de orucu bozmayan şey nedir?
Yani hem bilen hem orucu bozmuyor.
Evet.
Hem bilen orucu nasıl bozmuyor?
Ya işte öyle bir şey var ki yemir.
Değil.
Yok.
Ya.
Kul hakkı.
Kul hakkını yemem Allah'ın izniyle.
<laughs> Maşallah.
He.
İnşallah hep öyle buluruz. Peki ağabey, Ramazan mı seni tutuyor, sen mi Ramazan'ı tutsan?
Can. Vallahi Ramazan benim.
<laughs> Canı yerem seni.
Vallahi. <laughs> He.
Hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Vallahi hepsinin Ramazanı mübarek olsun. Hepsine hayırlı Ramazanlar olsun. Kazasız belasız.
Allah razı olsun.
Bayrama kavuşsunlar.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil Sayın Başkan.
Allah'a emanetsin sevgili abim.
Sağ ol başkanım.
Görüşmek ümidiyle. Evet kıymetli dostlar, programımıza devam ediyoruz. Hemşerilerimize sohbetlerimizi gerçekleştiriyoruz. Şöyle fırına doğru gidelim. Oradan Sami ağabey gelir. Sami ağabeyi kaçırtmadan yakalayak. Başımıza da bir şey düşmeden. Ağabey hele emele bu yanı gel. Kurban olayım seni verene.
Niye dükkanı
Nereye gidiyorsun ile ya? Eymegin aldın. Oh maşallah eymegin aldın eve gitse.
Allah'a şükür ekmeğimi aldık. Hayırlı, hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar olsun. Bugün altıncı gün neler söylemek istersiniz?
Rabbim hayırlısını versin.
Ne verirse?
Şahane gidiyor.
Güzel gidiyor değil mi?
Vallahi huzurumuz yerimizde.
Huzurun yerinde maşallah. Sağlığın saatin değil.
Allah'a şükür Rabbimize şükür.
Oh daha daha ne olsun kardeş.
Allah dostlara da böyle iyilik versin.
Pide, piden de almışsan o biçim.
Hamdolsun, hamdolsun.
Oh bir de yanında ayran aşı oldu mu yeter.
Hamdolsun Allah olmayanlara da versin. O da var.
Amin.
Hepsi var.
Amin inşallah.
Bu anda hepsi var.
Peki Sami abi, iftarı açtıktan sonra en sevdiğin şey ne?
İftarı açtıktan sonra en sevdiğim şey, doğru konuşayım, çay.
Çay.
Ha, sigarayla aram yok, bırakmışım.
Öf, limonlu çay. Maşallah iyi etmişsen.
Ha, ondan sonra Allah'ın müsaade ederse namaz kılarız.
Evet.
Çoluk çocuğunla televizyona bakarız.
Oh, oh ne güzel maşallah subhanallah.
<laughs> Evet.
Peki ağabey, hem yiyilen hem de orucu bozmayan bir şey var. Nedir bu?
O konuda bilgim yok. Beni kötü bağladı. <laughs>
Ama çok biliriz, çok yakından biliriz. Hem yiyilen hem orucu bozmayan şey.
Allah diyorum ya, onu hiç şey yapamadım.
Kul hakkı.
Ha o o o, de, o, o dediğin doğru.
<laughs> Değil mi?
Ben de ha bu konuda güzel bir şeye temas ettin. Tabii bu başka bir şeye denk gelir de ben kapalı konuşuyorum, sen anlıyorsun.
He, he
Adamın birisi kul hakkı yediği için onu ben sevmiyorum.
diyorsun.
Ha.
Bu anda daire amiri ama kul hakkı yediği için sevmiyorum. O güzel bir kelime.
O zaman Allah Allah işini gücünü rast getirsin o ki kul hakkı yemişse.
Cena- ha, Cenab-ı Allah-u Teala kul hakkından bir dünyaya götürmesin.
<laughs> Amin. Peki ağabey hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Allah hepsine can sağlığı versin, çoluk çocuğuna huzur versin. Bu boş dünyada kalp kırılmasın.
Amin. Amin. İnşallah.
Akraba da ayrımcılık yapmasın.
Evet. Değil mi?
Anlıyorsun, anlıyorsun.
Anlıyorum. Peki Allah'a emanetsin.
Rabbime emanet.
Görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.
Dükkana da beklerim, bir dükkanı da bir şey.
İnşallah. Tabii ki dükkanın reklamını da yaparız.
Akşam koca, koca, koca ne diyor, kapat.
Yok kapatamam, canlı yayındayız.
Ha, ha, değil siyaset yapma.
Sonra konuşalım o zaman. <laughs> Görüşürüz. Evet efendim. Ama bu Üznük kardeşim burada mı? Dükkan kilitli geldik gördünüz. Hemen yanı başımızda fırın var. Cemalettin amcamız buradadır. Yüzde yüz. Yüzde yüz buradadır. Amcam o maşallah subhanallah. Ee, şöyle gösterelim. Amcam her zamanki gibi Kur'an'ını almış önüne. Ağabey selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne içsen kurban olayım verene.
Allah razı olsun.
Sağlığın, sıhhatin, yaramazlık yok.
Ey şükürler olsun Celal Bey. Şükürler olsun bir hatim olsun.
Çok şükür, çok şükür.
Allah'ıma bir kere şükürler olsun.
Hatime başladın.
Ee, ben on dokuz.
Kaçıncı cüzde sen? on dokuzuncu cüzde sen. E o zaman iki tane hatim indirirsen sen.
İki tane beş tane yapmam lazım Celal.
Beş tane.
Evet.
Ulu, beş tane de biraz zor olur desene.
Zor olmaz.
Olmuyor mu?
Yok.
E Allah kolaylık ver o zaman.
Sabahtan geliyorum. Burada işim yok. Evliye kadar, akşama kadar okuyorum. Bir şey de yok.
He. Ey maşallah.
Akşam teravihden sonra da okuyorum. Celal Bey.
O tamam da o zaman yetiştirirsen sen.
Sen nasılsın? İyisin.
Ben iyiyim, Allah razı olsun.
İyi. Senden de de.
Peki ağabeyim, Ramazan'dan aran nasıl gidiyor?
Can. Ramazan'ı benim aram çok iyi.
Çok iyi. Oh maşallah. İftarı açtıktan sonra en sevdiğin şey nedir ağabey?
İftar açtıktan sonra en sevdiğim şey teravihe gitmek.
Teraviye gitmek. Çay may yok yani.
Yok çayı ben zaten iftar açtığım zaman içerim çay, ondan sonra teravih.
He, ey maşallah.
Çay.
Peki hem yiyilen hem de orucu bozmayan bir şey var.
Evet.
Nedir bu?
Hem hile
He, hem de orucu bozmayan.
hem de orucu bozmayan bir şey var.
He, hem de çok iyi bilirsen bunu sen. Bil yani herkes bilir bunu.
Ya Kur'an-ı Kerim zaten.
Yok, olur mu bu?
Ya ne ya ne ne?
Kul hakkı. Kul hakkı.
Ama kulak Allah göstermesin.
E tamam da hem yiysen hem orucun bozulmuyor.
Allah göstermesin.
<laughs> Amin, amin, amin.
Ama
Peki e, Erzurumlu herifler hanımlarına nasıl seslenir? Yengelere. Sen nasıl seslensen yengeme?
ben mi?
He.
Hatun seslenenler Kasım seslenenler.
Hatun sesle. Niye öyle gevşedin bir de? <laughs>
Ee,
Neyse elə birden, birden böyle bir gevşeme.
Öyle kolay mı bize karıya seslenmek?
Ha.
Herif sana seslensinler.
Elə değil. A aşkım değilsen mi?
Desinler.
Aşkım.
Ya demem olur mu? Bir tanem benim.
Oy maşallah subhanallah.
Onsuz ben, onsuz benim ne günüm var ki? Her zaman ben diyeceğim karı benden iki adım geriye gel.
Maş.
Ben iki adım geriye gel dediğim zaman ben öldükten sonra sen gel.
He.
Yani sen benden evvel gitme.
Ha ben önce ölüm sen sonra.
Ya sen önce.
He. Allah ömrümden ala ömrem vere değilsen he.
Amin. Amin. Amin.
Ya Allah'ım Allah'ım senin fikrinde olan herkese.
Amin. Allah kimse, Allah ha. Ya Allah kimsenin başını bozmasın.
Amin. Amin. Allah'ım herkese de senin düşüncelerinden nasip etsin.
Bu işler Amin.
Peki ağa bey, e, yengem sana nasıl seslenir?
Ne?
Yengem sana nasıl seslenir?
Bu da bana ya kız der ya da herif diye seslenir.
Kız! <laughs> Elə bağırırlar değil mi?
Tabii ki hey sen ne gelirsen ben bazen şey yapıyorum, ben kızmayayım diyeceğim bazen, bana ki herif gel buraya.
Kız amına al. <laughs> <laughs> Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Hemşehrilerime Ramazan-ı Şerifleri hayırlı olsun. Cenab-ı Allah bayramları eş, eriştirsin.
Amin.
Ölenlere de Allah rahmet etsin Cenab-ı Allah.
Amin. Allah'a emanet sen.
Amin.
Kendinden möhkem bak.
Veysel'im. Veysel'im burada oturuyordu. Pazartesi günü de Veysel'im buradaydı.
He, Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Celal Bey öptüm seni. Canım torunum.
Allah'a emanet.
Ben şimdi bilirsen niye dedim beşte?
Kendine iyi bak.
Çünkü benim Kerol'da bir gün var, bir de ezan var ya.
He.
Ben her sene bir hatırım da onlara okuyacağım. Şeker alacağım, bir fides gitme.
Oh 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 oh. Tamam. Bir, bir xətim de anamla babamı oku haydi.
Kerol dostlar var ya.
Tamam mı?
Tamam olsun, kurban olsun.
Tamam.
Benim ezanım.
Haydi Allah'a emanet. Görüşürüz.
Hem okuyandan da sana haber vereceğim. Gittim okuyayım.
Tamam, Allah senden razı olsun. Evet, anamıza babamıza da xətim sözünü aldık. Efendim, Ramazan özel programımız devam ediyor. Ola torpil atmayın, korktum eşkıyalar sizi. Ağa bey nereye gitsen elə kızından?
Eczaneye baba selamünaleyküm.
Neye gitsen eczaneye? Xeyir ola inşallah.
İlaçlarım var bu dizlerim için.
Dizlerin ağrıyır, he ağa bey. Neyin var sənə, nə deyir doktorlar?
Allah razı olsun. Abi eklem romatizması, sıvı kaybı.
He. E, uşaqlığında onca Qarasuya getdin ki soyuq sulara girə girə.
Ha, çok balık tuttuk ha balık. E neyle balık av?
Da demiş illa avcı yok nasıldı? Ummasın avcı illa balıkçı. Bak balıkların hayfı çıkır.
Ya ya biz katletmiyoruz ya. Tutarak satarız, evimize götürürüz, eşimize dostumuza götürürüz.
Yok. Ka He.
Yoksa
Peki ağabey bugün Ramazan'ın altıncı günü neler söylemek istersin?
maşallah ne söyleyeyim çok güzel.
He.
Ama eski Ramazan hiç tadı yok.
Niye ağabey?
Samimiyet yok. Bin yok, bereket yok. Vallahi billahi ya.
He. Komşuluk yok.
Her komşuluk zaten sıfır.
He. Başka ağabey? Ben eskiden özlediğin neler var?
Samimiyeti mi çok iyi?
Kişilik bitmiş bir kere.
Emre yukarıya gel.
Kurban olayım, kişilik yok ya. Dediğin gibi komşuluk yok.
He.
Yok abi, bitik.
He mi ya? Eskiden komşunun evine giderdin.
Abi ya ben ya mesela ne demek oradaki evde yemek pişsin kokusu geldi ya.
Selamsız sabahsız yallah.
Fırında yiysen fırında ekmeğin kokusu bile yok ya.
Evet. Abi tuza hile katmışık fırındaki yemek ne ki?
Ya şükür yok.
<laughs>
Ya şükür yok, bin yok, bereket yok, hiçbir şey yok.
Evet evet.
Dediğin gibi.
Peki ağabey iftarı açtıktan sonra en sevdiğin şey nedir?
Çay içer.
Limonlu çay.
He.
Ee, elə hemen mi başlasan yoksa?
Hemen hemen.
Hiç, hiç ara vermirsən.
Bazen iftarımın suyunu açarım, bir tane limon çay içer, ondan sonra çorbayla başlarım.
Oh, afiyet baş şeker olsun.
Allah razı olsun.
Peki ağabey, e, Ramazan mı seni tutur, sen mi Ramazan'ı tutsan?
Yok ben Ramazan'a hiç sıkıntım yok.
Sen tutsan.
Yanında yemek yesine, sigara içsine hiç.
He mi ya? Hiç sorun değil yani.
Yok yok.
Peki ağabey bir soru daha sorayım sana.
Can.
Hem yiyilen hem de orucu bozmayan bir şey nedir?
Hem hem orucu.
Evet, hem yiyilir hem orucu bozmuyor. Aslında bilirsen.
İlla ki biliyorum ama
Tabii ki.
yok bilemeyeceğim.
Değil mi?
De.
Kul hakkı.
Kul hakkı.
Ya değil mi ağabey?
Allah nasip etmesin. Allah nasip etmesin.
Allah Allah hepimize nasip etmesin.
Allah nasip etmesin.
Aynen.
Cümlemize inşallah.
Amin. Amin inşallah. Peki ağabey hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Herkese selam ve sevgiler. Allah'a emanet olun. Bilhassa gurbetteki kardeşlere. Gurbetteki bütün herkese, bütün gurbetçilere.
Evet.
Allah'ım onlara da yardım eder. Ben gurbet hayatım çok.
He.
Ha dışarıda çok iftar etmişim.
Bilirsen değil mi dışarıda iftarın zorluğunu?
Tabi tabi. Yok. Evet illa ki.
He. Peki.
Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Amin. Allah'a emanet sen ağabeyim.
Sen de baba.
Görüşürüz. Eyvallah.
İnşallah.
Sağ olasın.